Gelelim avokado videosuna. Bir tane sert olan, bir tane de hafif yumuşamaya başlamış olan avokadom var. Bunu nasıl saklayacağınızı yarısını kullandıktan sonra onu göstereceğim. Bunun için de nasıl yumuşatıyoruz ve bir iki gün içerisinde nasıl tüketiyoruz onu göstereceğim. Bir tane elma. Herhangi bir elma. Şöyle dörde bölüyorsunuz. Hiç çekirdeklerini falan hiçbir şeyini ayıklamayın yani. Ee, şöyle dörde böldün. Avokadoyu da olmamış avokadonuzu da bunun içine yatırdınız. Bu bir bez torba olabilir. Hmm, olursa daha güzel olur ya. Şöyle çanta torbalarının içine direkt koyabilirsiniz. Ben böyle de koyuyorum. Hiç sıkıntı olmuyor. Bu şekilde şöyle içinde bırakıyorum. Bu iki gün içerisinde olmasını sağlıyor. Bunu dışarıda, mutfağınızın bir kenarında, karanlıkta bir yerde bırakmanız daha doğru olacaktır. Güneşe vesaire koymanıza gerek yok. Bu birinci bilgi. İkinci bilgiyi de şöyle yapıyorum. Avokado, olmuş avokadomu böyle ikiye bölüyorum. Şimdi bu akşam yarısını salatalarda kullanacağım. Şimdi biri çekirdekli, biri çekirdeksiz otomatik olarak. Tamamen çekirdeğinden kırmıyoruz. Bunu kaşıkla ve bıçakla sıyırarak kullanabilirsiniz. Kalan kısmını streç filmi alıyorum. Streç filmin içerisine koyup sıkıca gergin bir şekilde sarıyorum. Bakın aynen böyle. Bu şekilde de bunu dolapta muhafaza ediyorum. Zaten vermeye müsait meyvelerinizi e, iki gün, üç gün içerisinde tüketmeniz lazım. Ben bunu ikinci günün sonunda akşam yine size gösteririm. Aynen bu şekilde kaldığını göreceksiniz.
İkinci gün, yani iki gün sonra diğer yarısı hala bu şekilde.